Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Sait. Bugün sizlerle birlikte koşu oyunun ikinci bölümünü sizlerle, eminim sizi çok şaşırtacaktır. Çünkü bir günde iki video attım. Bunu sizlere sizden bir like, like'ınızı alırım arkadaşlar. Kaç like istesen ya bilemiyorum ya. on like atarsınız. on like gelsin. Bir günde üç video atacağım. Cidden benim için zor günler de olacak. Like'ları patlatın arkadaşlar. Like tuşunu patlatın. Daha çok video gelsin. Hadi bakalım. Yükleniyor. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Bu arada evet arkadaşlar. Yarın arkadaşlar kutu açılım videosu çekiyor. Bu videoyu da on dakika falan yapacağım ve bayağı altın kasacağız arkadaşlar. Çünkü size yarın kutu açılımı yaparken az kutu açmak istiyorum. Başladık. Lan ne oldu? Heh. Arkadaşlar kastı ya. Lan. Heh. Arkadaşlar pardon kasıyor ya. Lan! Arkadaşlar kastı ya. Kasana kadar. Heh, şunu alalım. Hoppa şöyle. Jetpack. Piu, uçuyoruz. Hoppa. Hoppa şunu şöyle lazım onun altına. Yarın çünkü yarın o kutu açılım videosu gel. Arkadaşlar. Aha. Hadi. Hadi. Dur dur dur. Hoppa. Takla. Hoppa. Wow. Hoppa. Piya. Kia. <laughs> Hayır. Şunları al. Şöyle. Ah. Alt noktası. Hadi. Ya. Hadi.
Ah. Bayağı altınları alacağız. Yarın o kutu açılımı. Videosu. Ah, takıldık. Evet, ben azından. Neyse. Şuraya. iki bin altın güzel. on iki bin altı yüz doksan iki. Hoppa, başladık. Pit. Bu videoyu arkadaşlar on iki dakika falan yapacağım. Ah. Oldu. Güzel. Şöyle topla topla. Hoppa, şunu da şöyle alalım. Bayağı altın lazım ha. Güzel, bayağı toplamışız. iki yüz kırk tane var. Şunu şöyle kas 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 kas. Güzel güzel. Ah, inemedim be. Neyse. Sıkıntı yok. Başladık. Hızlıca uçuyoruz. Ah. Hop. Lan! Ah. Neyse arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle bir. Hoppa, topla. Ah. Arkadaşlar, çünkü ben bu bölümü böyle bitirmeyeceğim. Uçuracağım altınları. Uçuracağım, uçuracağım. Daha sonra onları Evet. İyi. Evet. <laughs> Burayı geçelim. Arkadaşlar burayı geçelim. Evet arkadaşlar. Yok yani bakın. iki, bir, jetpack. Oh abi yalnız birazcık abi birazcık ha. Oh güzel. iki yüz yirmi altı. Hadi şöyle takla hadi. Hadi. Hayır. Aa! Yine düşecek ya. On beş. Arkadaşlar. Heh, geçtik. Geçirdim. on üç bin iki yüz oldu. Yok çok fazla. Tamam güzel. Bunlarla bayağı bir kutu açarız. Sadece sonra kullanacağız. Mıknatıs alayım. Dur şunları şöyle alayım. Piu. Baktı. Oh oh mis gibi beleş altın lan ya. Şu zıplatıcı ya. Ha! Jetpack güzel. Sana tam jetpack isterim. <laughs> Üçünden arkadaşlar jetpack dedim. Jetpack çıktı güzel. Altı altın çok güzel. Çok güzel bir altın miktarı. Arkadaşlar bugün altın rekorumu kırarsam bence patlayacak like butonu. Şunu şöyle tap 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 hoppa hoppa. Oluşturdu. Of iki yüz altı altı güzel. Lan! Ah, şaşırdım ben. Sonuçta birisi geçti. Bitti. Hadi bakalım açtım. Kaykay çıktı. Oğlum bana artık altın ver. Altınları sizin için saklayacağım. Bunlarla bol bol kutu. Yardımcısı. Ah! Bak size koş. Size koşuk yaptık ya. Neyse. Dediğim gibi bu altınları bir altınları sizin için saklayacağım dostum. Bunu çok güzel bir şekilde harcayacağız. Şöyle. Arkadaşlar arkadaşlar. Ah, dur lan. Benim önüne yine geçeceğim.
Tapa. Lan! Zıplayamadım ya. Yanına geçeyim. Oh. Bu arada arkadaşlar sizi Brawl Stars'taki kulübümüze bekliyorum. Hemen off off yazık kulübümüze gelin. Cidden beraber sizlerle birlikte oyunlar beraber kulübümüze gelin, sizi bekliyorum ha. Benle V S atacaksın. Benle V S atan delikanlılar gelsin. Cidden benle V S atacak delikanlılar gelsin. Ama sadece benle V S atacak delikanlılar. Benle V S atamayacak kadar delikanlılar kulübe gelsin. Benle V S atacak delikanlılar gelsin. Onlarla V S atalım. Bu arada arkadaşlar abone olun ha. Aboneniz beş bine geldiğinde size bir tatlı yapacağım. Yaparız ya. Siz için biz uğraşırız. Alttan abone olup beş bin abone olalım. Hemen abone olup beş bin abone olduk. Tık ne oldu? Tatlı geliyor. Cidden çok leziz bir tatlı. Yapılması çok basit. Ama lezzetine hayran olacaksınız cidden. Size yapış yapılışlarını falan hepsini teker teker vereceğim. Abone olun, beş bin olalım. Hoppa. Hareketler. Hop şunları şöyle. Piu. Dur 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 dur. Mıknatıs lazım bana. Tamam. Hayır. Ah. Neyse. Sıkıntı yok. on dört yetmiş dokuz altın. Tin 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 tin. Bu arada arkadaşlar video dışında da sizin için ben oynayacağım bunları. Sizin için bol bol altın kasacağım. Bol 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 altın kasacağım. Ve daha sonra size kutu açılımı videosu söz yarın geliyor. Yani saat onda falan aslında o da tamam arkadaşlar. Okullar açıldı, ben de okula gidiyorum. Bu yüzden onda yarın doğru yarı saat unutmuşum ben ya arkadaşlar tatil olduğunu. Yarın saat onda video geliyor. Takipte kalın. Bildirimleri aç açarsanız her video attığımdan direkt haberdar olursunuz. Yani bildirimleri açın ve böylelikle yarınki o efsane bir imkansızı başarma videosu geliyor. Hiç kimse şu ana kadar Savaş yani koşu oyununda kutu açılım videosu çekemedi. Neden? Çünkü biliyorsunuz kutu kazandığımızda sırasında yanınca siz hemen açtırıyor. Açtırdığı için de kimse kutu biriktiremedi. Ama biz imkansız başarıp Sıvaras'la kutu Diyorsun bu beş yüzün hepsini harcayacağız senin diye. Bu arada otuz dört üç bir gün sesim bunu yapsın. Hadi hadi. Başladık. Hadi bu sefer altıncı kuru geliyor. Bu arada video on dört dakika yapıp bitireceğim ben. Sizin için fazla uzun yapıyorum. Sonra bayağı bir uzun sürüyor. Bir dakikanın boşa gidiyor. Hadi hoppa. Al şu altını. Aha, kutu aldık. Sonra kutu açacağız. Zaten size göstereyim. Neden kutu açılmışı yapmanın imkansız bir hal olduğunu size göstereyim ben. Nasıl oluyor? Kutuları size açtırıyor. İsterseniz biriktiriyor. Bu arada video dışındayken ben oyuna girdiğimde yedi bile yazdırdım ben. Umarım siz de de yazdırın da siz de bunları görürsünüz ha. Hoppa şöyle şöyle şöyle. Tamam. Şöyle bu işte bu. Şunları da alalım. Altına size ihtiyacımız var yarın. Devo kutu açılması için. Yalnız arkadaşlar bütün altını harcayacağız. Siz... Cidden bak bütün altını. Sizin için altınları harcayacağım hepsini. Ben amacımız biliyorsunuz. Bol bol şey kazanalım. Aha yıldız aldık işte. Onları alamazdım çünkü takılırdım. Hop hadi işte bu. üç yüz altın güzel güzel. üç yüz altın ya da iyi para. Hadi. Hadi işte bu. Şöyle atla. Tık tamam güzel hadi şöyle. Hadi. Hoppa şunları. Oh işte bu. Vay altınımız oldu ha. Bu altınlar da size dediğim gibi kutu açtım yapacağım ha. Hadi. Hadi. Hadi hoppa. Hadi Allah. Hoppa. Hadi. Hoppa.
Hadi işte bu. Hadi. Çok altın. Çok altın. Açın altın. Hadi. Altın rekorunu bence kıracağız ya. Piya. Ha piya. Olmasaydı. Bunlar koyar mı? Söyleyin bana. Söyleyin bana. Saydı bunlar koyar mı? Yaz abi çok yüksek zıplama. Hadi. Hadi. Şöyle güzel bir kutu açacak kadar para kastık. Hadi. Hadi. Oh. Ah. Uf. Neyse. Evet. Bu arada on beş dakika değer koyduk baba. Tamam evet. Neyse. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Umarım eğlendiğinizi düşünüyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Alttan abone olup yandaki zil tuşunu açmayı ve bildirim tuşunu da ezmeyi, kırmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.